Boynum nerede? Uykum var. Bodrum'dayım. Üç günlüğüne Torba'da, Susona Otel'deyim. Keyfim yerinde. Her şey yolunda. Akşam Meriç geliyor. Güzel yani, hayatımdan memnun gibiyim. Bir şeyler yazmaya çalışıyorum aralarda. Yani yazmaya devam ettiğim şeyi yazmayı bitirmeye çalışıyorum diyeyim. Dün çok güzel bir yemek vardı.
Look around you. I hope you enjoy this culinary journey. Just enjoy, have fun. Don't break any plates. Here he is, because he's gonna be after me. All right?
Yalmaz.
And enjoy.
Thank you.
Yarın öbür gün de bir şeyler var. Burada da arkadaşlarım var filan falan. Böyle bir memnuniyet bildiriminde bulunmak istedim nedense.
Bekliyoruz. Bekliyor muyuz? Bence kimseyi beklemeyelim. İyi, tamam. Bekleyelim mi?
Meriç'i bekleyebiliriz sadece.
Bence biz başlayalım.
Meriç'i bekliyorum. Yaptın mı kahvaltını?
Yaptım çok şükür.
Doydun mu?
Doydum. Dün gece pek doyamamıştım akşam yemeğinde.
Hı.
Çünkü geç ge- gelebilmiştim.
Evet.
Bugün kahvaltımı ederek çok doydum. Ama lütfen bir rica, buradan kamuoyuna bir ricada bulunmak istiyorum. Lütfen bana nazar değdirmeyin.
<laughs> Çelik ayna mı yaptın sen?
Çünkü arkadaşlar gözüm eee, şişti ve çok acıyor. Gerekirse burayı keseriz. <laughs>
<laughs> Böyle bir rezalet olur mu?
Yani nazar değdirenlere sesleniyorum.
Gözü götüne.
De- değdirmeyenlerden Allah razı olsun. Değdirenlere sesleniyorum.
Değdirenleri teessüf ediyor gibi bir halin var. Çelik ayna yapıyorsun değdirenleri.
Evet, evet. Gözü götün, götüme de değil.
Götüne. Gözü götüne.
Gözü götüne.
Karşı tarafın.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Kendi götüne. Hiç dönsün. <laughs> Niye bana nazar değdirdiniz?
Maşallah yine çok hoş. Ya neden değdirdiniz?
Bu arada sağ olun.
Arkadaşlar bana da değdirdiniz bu arada yani.
Tamam sağ olun. Hadi o da bir çeşit şeydir çünkü. Haset de bir çeşit e, hayranlık diyebiliriz.
Enerji söküm. Sen neden bahsediyorsun bir süredir?
Teşekkürler. Bu, buydu benim kamuoyuna yapacağım küçük uyarı.
<laughs> Çok çok teşekkür ederiz.
<laughs> Küçük uyarı. <laughs>
Küçük gözdağın bu şekildeydi anladığım kadarıyla.
Gözdağı demeyelim çünkü herhangi vaat ettiğim bir şiddet ya da karşı nazar atağı yok yani ama. <laughs>
Karşı nazar hata var, az önce çelik ayna yaptın elinle.
Aa yaptım evet doğru.
<laughs>
Buradan doğru deniz, yallah denize gidiyoruz.
Ben şimdi evet.
Görüşürüz önümüzdeki saatlerde.
Bye bye.
Lokum. Büyük bir inançla nereye gidiyorsun Lokum?
Evet ya, gerçekten. Çok komik bir hayvan.
Gerçekten öyle ya.
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Ya Lokum, sen ne ara girdin de bir de yani silkeleniyorsun.
Of, acaba tasma çıkarsak mı ya?
Ya Lokum, çok güzel yüzüyorsun.
Lokum denize düştü. Bu yaz tatili başlamıştır artık. Bakalım soğuk mu? Uy, soğuk.
Girilir mi denize, ne diyorsun?
Yüzde yüz girilir ama biraz ben ağır ağır gireceğim.
Tabii ki çok çok mantıklı. Lokum sen ne diyorsun? Sen hemen bir atladın Lokum.
Lokum hemen atladı ya. Fotoğraf değil mi?
Video. bir ile on arasında kaç pişmansın?
Sıfır.
Ha, helal olsun.
Öğle yemeğin diye.
Hafif bir öğün oluyor ha?
Evet. Öyle düşündük. Öyle plan.
Oy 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 oy. Güneşe bakın. Meriç'in burada olduğunun ihbarını aldım. <laughs> Ya gelir gelmez koşarak denize giremezsin ya.
Aferin kızım ama üşüyeceksin şimdi, hava soğudu.
<laughs> Ya, yazık.
Aşkım.
Ya Lokum ne alaka?
Aferin sana.
<laughs> Ya.
Ay şık şıkırdım olmuşsunuz beyefendi.
Ay çok teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz? Çeto ne yapıyorsun sen?
Şimdi bu çift de burada özel bir, bir şey konuşuyor.
<laughs>
Gel biraz su iç gel. Gel. Kıza artistlik yapacağım diye tuhaf tuhaf.
Seninki Allah'tan mocktail.
Oo.
Nereden anlayacağım?
Mocktail olduğunu söylersem anlarlar. Bunun alkol yok bu, bu kızın şeyinde, içeceğinde.
E, alkol yok içinde.
Dünya Margarita gününüz kutlu olsun.
Senin bıyıkların ne güzel olmuş ya bu arada.
Etrafını kestim çünkü.
Evet gördüm. <laughs> Vay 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 vay.
Cini bir tık az.
Mercan ne yiyorsun?
Ne yiyorsun Merci sen? Ne?
Makarna.
Mercan bir poz verir misin?
Bilirsin, ben senin elini tutarım. Ver elini. Git kenara. At oradan. Aferin.
<laughs> Hoşça kal Mary.
Güle güle Melikşah. Yine bekleriz.
Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.
İstanbul'da ya da İzmir'imizde görüşürüz.
Evet.
Bye. <laughs> İstanbul'a erken dönüş. Bu akşam evimde uyuyacağım İstanbul'da. Yarın sabah İzmir yolcusuyum bu sefer de. Bir de bu ne karbon ayak izi ya. Neyse artık. Merhaba dostlar. Ben eve geldim. Ve biliyor musunuz ki bir haftadır hiç durmadan yedi numara izliyorum. on beşe gelmişim. Güzel. Yani yaklaşık yirmi yıl sonra bu diziye tekrar sardım. Yani çok nostaljik, eski, güzel, konforlu bir yerde e, tutuyor beni. Niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse. Evet, yeni bir gün ve yine bir yolculuk günü. <laughs> İnanılmaz ya artık. Ee, neyse, Ufuk geldi. Sabahtan güzelce sporumu yaptım en azından. Yani e, artık haftada bire düştü frekansımız. Ama buna da şükür. Akşamüstü yola çıkacağım. iki üç gün İzmir Müzik ve Film Festivali. Sonra üstüne Alaçatı'mız. Bakalım ne kadar kalacağım, ne yapacağım hiç belli değil valla. Ee, gidelim bakalım, İstanbul'da duracağımızı orada duralım. Aa, böyle duracağım orada. Böyle duracağım.
Plug all your electronic devices. Smartphones, tablets.
Aynı Cannes Film Festivali gibi sabahın <laughs> dokuz kırk beşinde sinemama doğru yürüyorum. Ee, ve burada bir A V M'nin içinde, ya ben İzmir Müzik ve Film Festivali'ne geldim ya. Ee, şimdi orada ilk filmimi izleyeceğim. Ee, A V M'nin içinde şimdi geldiğim salonda. Ve daha A V M'yi açmamışlar. Kapıda böyle yüzlerce insan vardı. Meğerse bir mağazada indirim varmış, onu bekliyorlarmış. <laughs> Ben basın kartım sayesinde insanları yara yara geçtim. Aa, burada kitapçı varmış. <laughs> Filmden sonra bir kitapçı turu yapalım bakalım. Bu arada e, Berlin'de izleyemediğim ve çok merak ettiğim e, ve sonra İstanbul Film Festivali'ndeki gösterimini de kaçırdım. Kör Noktada adlı filmi yakaladım. İstanbul Film Festivali'nde de en iyi film dahil bir sürü ödül almıştı.
Çok mutluyum. Ee, aslında onun gösterimi dün de ben kaçırmıştım ama bir ek gösterim konmuş sanırım. Biraz şans benden yana ilginç bir biçimde, nasıl oldu anlamadım. Bu koca katta sinema salonunu bulamamam dışında her şey harika gidiyor şimdilik. Burada Libera'nın da yeri var. Çok seviniyorum buna. Filmden sonra Libera'ya uğrayacağım. Özgün ve Saime ile gelmiştim en son buraya. Aha, sinemayı da buldum. Hehehe. Habire müzik ve film festivali diyorum da yani İzmir Uluslararası Film ve Müzik Festivali bu. Ha bu festival bakın. Libera'da öğle yemeğine oturdum. Film de bayağı iyiydi bu arada ha. Kendi kendime geziyorum. Ee, A V M'den çıktım. Böyle yarım saatlik bir yolum vardı. Scooter kiraladım. Burada da scooter'ımın üstündeyim denizin bir kenarında. Saçlarıma ne oluyor ya? Ne yapmaya çalışıyorum? İz... <laughs> İnanılmaz. Bu ne uçuşan bir hava ya.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Özgün'le birlikteyim. Görüyor musunuz? İzmir bayrağı gibi bir şey bu kız benim için ya.
Boyalarımla maalesef öyle oldu biraz bugün ama.
Ay ne alaka? Yani İzmir'de olmanın en mutluluk verici nedenlerinden biri seninle buluşmak oluyor, biliyor musun burada?
No, is no.
Ha.
Kalbimden vurulurum.
Eyvah, arama geldi yine ya. Dur açıyorum bunu mecbur.
Tamam.
Vay vay vay. Asansöre gelmişiz. <laughs>
Burada mı iniyoruz?
Ha? Vay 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 vay. Of of, bu ne manzara ya böyle.
İçeriği görmeni istiyorum.
Of of of, bu ne böyle ya.
Lale abla e,
Keşke çıplak gözle göründüğü kadar güzel çıksa burada şu an.
e, önceki
Günaydın. Sabahın esvere safirinde uyandık. Karaca sinemamıza geldik. Orada onda gezintiye çıktım ve kahvaltı yapacağım. Sonra da bir film izleyeceğim gibi bakalım şimdilik. Bir sürü sahafın olduğu o, o yerdeyim. <laughs> İşte o yerdeyim. Hiçbir şey bulamadım. Ya da tam ayılmadım bilmiyorum. Test kitapları falan vardı çoğunlukla. Ama gidip şu Fransız kültürünün oralarda bir kahvaltıcı vardı. Ta altı yedi yıl önceden hatırladığım. Orayı bulmaya çalışacağım bakalım. Evet. Akşam ödül töreni var. Giyindim, süslendim. Çıktım odamdan.
Ama şimdi esas Özgün ve Saime ile buluşacağız. Ve diğer kızlarla Selda falan da var galiba bu sefer. Heyecan. Gidelim bakalım.
Bu ne be düğün videosu gibi.
Vay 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 vay.
Hemen, hemen elimizdekileri bıraktık ama.
Evet. Ben içmem. İçiyoruz.
Saimeciğim diyeti bozdun ha.
Evet maalesef.
Olsun, olur öyle
Yeşilay deyince
Olsun.
arada.
arkamdan geliyor.
Siz de yersiniz diyorum. Aynen. Eve gidince bir tür söylenirim size akşam ama olsun.
Aa, ama çok çok iyi gidiyor galiba değil mi senin açından?
Evet. İyi gidiyor Allah şükürler olsun.
Çok mutlusun.
Bugünleri de gördük.
Helal olsun kardeşim.
Aynen.
Hiç ihtiyacın yoktu ama kendi keyfin bilir.
Teşekkür ederim. Artık belim kaldırmıyordu.
Aynen öyle.
<laughs> Belim diyordu ki yeter artık taşıyamıyorum seni.
Fiziksel zorluklar.
Mecbur oldu benimki birazcık.
Ay. O, o hadi bakalım.
Sağ olasın.
İstediğin sonuçlara ulaşmanı temenni ediyorum bir an önce.
Amin ya. Çok istiyorum ben de bakalım.
Şimdi benim iki sorum olacak saniye öncelikle sıra bendeyse.
Buyurun lütfen.
Bir, siz de yersiniz derken bu bir hakaret miydi?
Siz de yersiniz derken?
Demin böyle söylemedin.
Kavga var. <laughs>
Ha, siz de yersiniz o zaman görürüz dedi.
Ha.
Aa pardon.
Hayır siz
Ben orada bir hakaret
Hmm, eyvah.
siz değersiniz dedim.
sezdim. Ha değersiniz.
Ha, aynen hani diyeti
Aa Özgü.
Değer.
Değerlisiniz anlamında ben
bozmama değersiniz
<laughs> Evet ya.
Ama böyle C
iletişimci olarak araya gireyim.
Siz buna değersiniz anlamında.
aynı harf değildir asla.
Ay ay
Arkadaşlar.
Hayır dedim, Okan'la date'e çıkınca bile salata yiyorum yani.
görüyor musun? Bu nasıl bir niyet okuma? Yuu. Kızın inceliğini yanlış anlamak bu.
Tamam, ben araya gireyim. İletişimci olarak.
Ben öyle bir şey kullanmadım yani.
Özgüncüm çok güzel görünüyorsun.
Saniyesinde kavga çıktı burada. Keyfim yerine geldi. <laughs> Ne alaka?
Kavga var.
Birazdan da Selda gelecekmiş. Hadi bakalım. Selda da geldi bakın. Merhaba Selda. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? <laughs> Bomboş bir soru. Sait Faik ne yapıyor ya? Sait Faik değil, dur pardon.
Sait Faik değil lütfen.
Şey.
Sabahattin Ali.
Sabahattin Ali, evet.
Aynen.
Ne yapıyor Sabahattin Bey?
Sait Faik şey abası yanık olan. Hatırladınız değil mi? Sabahattin Ali artık külliyatını tamamlıyoruz ya, bitiyor işi.
Ay sana helal olsun. Yani Sela- Sabahattin Ali'den iki kitap falan okudum ben hayatım boyunca. Bir eksiklik gibi.
Neyse daha fazla okursun ya.
Which one peki?
Eksikliği tamamlarız.
Yani e, şey okudum tabii, Kürk Mantolu Madonna'yı.
Evet.
E, İçimizdeki Şeytan.
İçimizdeki Şeytan.
Bir şeyini daha okudum.
Tamam onu okuduysan Kuyucaklı Yusuf.
Değirmen.
Değirmen var.
Değirmen ha.
Öykü kitabı o da.
Sırça Köşkü okumadım galiba. Oyununu falan izledim.
Hangisini seçiyorsun?
Ya çok iyi toplum eleştirileri.
E, İçimizdeki Şeytan.
Evet.
Senin de mi öyle?
Favorim tabii. İçimizdeki şeytan en sevdiğim yani. Bence de en iyisi o.
O, ya o başka bir psikolojik alt metin ya bayağı.
Evet gerçekten. Evet. Bence de kesinlikle.
Hala alıntıları
Böyle gördükçe bir severim yani.
Senin niye böyle bir hafızan var?
Ne bileyim.
Çok gereksiz değil mi sence de?
Ben
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer.
<laughs> Çok mutlu oldum. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı.
Yalnızım, yaşamak zorunda oldum, beraberliğimsin. Yalnızım, kanımsın, canımsın, sen benim çaresizliğimsin.
Ee, en iyi oyuncu ödülünü biz e, iki değerli oyuncuya sunmayı uygun gördük. E, bir tanesi Suna filmindeki performansıyla Nurcan Eren. Diğeri ise Karanlık Gece filmindeki performansıyla Berkay Ateş.
Bu kadınlar için alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Berkay Ateş'in ödülünü takdim ediyor.
Bütün bu ayrımlara, bütün bu baskılara rağmen bu ülkenin mücadeleci ruhlarına armağan olsun. Teşekkür ederim.
Pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan, kimin umurunda?
Ne yapayım maymayım?
Para dolanır, pişman da olsan, kapımda umurunda.
Biz aynı caddeden on yedinci kez geçiyoruz ama Manolya.
Kaybolduk ama bunun da bir garip bir zevki hissediyorum şu anda.
Niye mekan yok lan burada? Rexy! Her köpeğe Rexy diyemez. Şuna bakın arkadaşlar, bunun nesi Rexy ya? Ya bu İzmir, arkadaşlar siz İzmir'de nereye gidiyorsunuz bu arada? Yani belli ki çünkü gitmiyorsunuz hiçbir yere. Biz az önce bir tane mekan öğrendik. Haftanın tek bir günü açıkmış.
Öyle zengin.
Bir tek cumartesi günü açılan mekan var. Bu ne lüks.
Öyle.
Ne olur biri bir şey söylesin, ben çok yoruldum.
Galiba üçüncü sağ.
Ha dur, üçüncü sağa geldik.
Sırtım terledi gerçekten.
Dur bakalım, ben de bittim ya. Eğlenmek için bu kadar efor harcayamayız ya.
Bir şey diyeceğim. Ben yine birine sorup altı tane fotoğraf çektireyim mi?
Aa ne ilginç bir sokak. <laughs> Hadi. Evet. Alaçatı'ya geldim be. Oh. Çok yorgunum be. Uykusuzum daha doğrusu. Şu tipime bakın. Yemek söyledim, onu yiyip bayılacağım. Yemek yiyip uyuyacağım reflüm atsın diye resmen. <laughs> Böyle bir saçmalık olamaz. Aa, gold altın evleri mi? Ya neden?
Bence
Ya neden parantez içiyle başlı?
evlerin de detayına da dikkatini çekerim.
Şu altın güzel konuşmalar olur burada.
Ay bu ne güzel bir ortam ya böyle.
Ay ay gün batımları.
Kebo.
Aa çok güzel gerçekten. Bu ne böyle? <laughs> Ne saçma. Allah Allah. Şu güneşe güneşe manzaramıza bak ya.
Evet, gün batımında güzel oluyormuş. Yaparken keşfettim.
Vallahi çok çok hoş.
Ne oldu şimdi aşağısı yukarısı?
Aşağısı yukarısı birleşti.
Vır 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 vır
Onur konuğusun.
Ne demek bu, anlamıyorum. Biz ilk müşterisi miyiz buranın?
Evet.
Allah Allah.
Aa.
Buranın ilk hizmet edilen insanı siz.
Ne diyorsunuz ya? Aa bize bakın.
Vallahi. Ne istiyorsan o gelir.
O zaman her şey söylenme zamanı. Hadi Şermin. Ay bu, bu niye bilmem ne yok.
Deneyeceğiz herhalde.
Patates kızartması alabilir miyim?
Evet, emin misin beni diye işte.
<laughs> Bomboş.
Vallahi eminim.
Her şeyden sorun çıkaracağım.
Şermin güveniyorum.
Hmm, ay menü güzelmiş bu arada.
İstemediğim bir şey varsa onu söyle.
Mesela balık istiyorum, var mı?
Var.
Varmış abi.
Arkadaşlar o kadar yeni ki burası, mekan adını soruyorum. Adam cevap ver, veremiyor. Bilmiyor henüz tam mekan adı.
Bir daha sorsana bakayım adı neymiş?
Ne mekan adı?
Bar ver. La, var ver.
Barver mi?
Bar var. Az önce bar boy gibi bir şey diyordu.
Barboydu. <laughs> Evet, az önce
<laughs>
Sakince soruyorum.
barboydu.
Ya böyle bir şey olmaz. Ortağına soruyor ya mekan adını. Neyse dur bakalım.
Ya biz üst diyoruz.
Üç mü diyorsunuz?
Üst. Üç ne artık ya?
Hmm, üst.
Üst mü?
Ha.
İşte me- alttaki mekanın üstü ya, üst
Niye barver? Tam
Ya orayı
diyorlarmış.
anladım.
Bu ne ilkellik. <laughs>
Oy.
kendi aramızda.
Ya.
Hayır, ararım polisi, plakanı veririm.
Bak tebrik ederim. Alerjen maddeleri ayrıca belirtmişler nelere alerjen olabileceğinizi.
Sen ne yemeyeceksin ona göre hepsini getireceğim.
Çünkü millet benim hiçbir şey alerjim yok deyip sonra mosmor oluyor.
Ben salata ve levrek yiyeceğim. Nasıl deniyor?
<laughs> Neymiş? Ber var.
Evet.
Ber var çıktı mekanın adı. İnanılmaz, menüde de yazmıyor.
Bingöl, Edirne, Rize öyle mi?
Hı hı.
Gün de battı.
Ber var.
Evet.
Bu karmaşa yüzünden gün battı. Ay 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 bu ne güzellik ya.
Yani görmeniz gerekiyordu beni.
Merhaba.
Nesin ya böyle? Ay. Pride günü. İzmir'e gideceğim şimdi konağa. Alaçatı'dan konağa bir yolculuk. Konak olarak belirlenmiş toplanma yeri ama belli de olmaz. Çünkü İstanbul'da Taksim'e e, bütün güvenlik önlemini yığdılar. Fakat son dakika Nişantaşı Şişli'de e, yapıldı Pride. Mükemmeldi. İstanbul'da üçte, yani burada altıda olacak. Bakalım, çıkıyorum yola birazdan. Bir saatlik yolum var.
Çok